otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Güzel bir çarşamba günü diliyorum. Ee, arkadaşlar iyi bir ay kapanışı günü diliyorum hepinize. Ee, güzel bir ay kapanışı olsun. Evet, bu videonun konusu sunum öncesinde bilgi alma konusunda ısrarcı olan adaylarla onlara nasıl yaklaşmalısınız? İşte onlarla nasıl onlarla nasıl başa çıkılır? Ee, bazıları da böyledir. Şimdi e, bir video yapmanın tam böyle zamanı olduğunu fark ettim. E, denemeler yapıyorum zaman zaman. E, LinkedIn'e kafayı takmış durumdayım. Zaman zaman da söylüyorum. E, şöyle bir hayalim var. E, LinkedIn üzerinden global, dünya çapında bin müşteri. E, yani bilmiyorum, müşteri konusunda bir şeyim var, takıntım var. E, ama bir e, e, şeyde e, denemeler yapıyorum. Mesela e, ilan da veriyorum şeyde, LinkedIn'de. En son verdiğim bir ilan vardı. Dur bakayım, ona dönüşler var tabii ki. Şimdi dönüşlerden bir tanesinde tam böyle bu videonun konusu olabilecek bir şey var. Aday var. Tabii ki adayın ismini söyleyemem. Ee, söyleyemem ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Ha. Şimdi e, tabii şey, yani konu bu mesaja nereden geliyor onu da söyleyeceğim de. Ee, heh. Ee, şeyle ilgili işte atıyorum mental wellness gıda takviyesi satış ve takım lideri arıyoruz e, şeklinde bir ilan vermiştim. Tamam. Ee, ondan sonra o ilana dönüş yapan bir arkadaşımız olmuş. Ee, Ondan sonra ben de kendisine şöyle bir mesaj gönderdim. Filancı hanım merhaba, nasılsınız? İşte e, mental wellness gıda takviyesi satış takım lideri arıyoruz. İş ilanına başvurunuz için teşekkür ederim. İlk uygun zamanda Zoom'da buluşup tanışmak, e, hikayenizi dinlemek ve size tam teşekküllü bir sunum yapma niyetindeyim. E, bu rotada ilerlemek eğer sizin için de uygunsa ajandamı size göndereceğim ve size uyan bir tarih ve saat seçmenizi isteyeceğim. Ne dersiniz? İlk soru bu. E, ajandamı göndermemi ister misiniz? Bu da ikinci soru. Sonra da teşekkürler mesajı. Şimdi aday e, dönüş yapmış. E, genellikle arkadaşlar şey e, bu mesaja fix. E, Yavuz Bey merhaba, çok memnun olurum. Tabii ki ajandanızı bekliyorum derler. Ajandayı ben gönderirim. Benim ajandayı şeyde e, zaman zaman paylaşıyorum sizlerle. E, Google Ajanda. Yani şu şekilde bir Google Ajanda, şöyle çok biraz sallayayım da tam görünmesin. İsimler falan var çünkü. E, tamam mı? Google Ajanda'ya ben e, şeyi kaydediyorum. Ve orada beyaz olan kısımlar benim boş zamanlarımı gösteriyor. Ondan sonra onun fotoğrafını çekiyorum, gönderiyorum ve diyorum ki Ee, işte sizin için uygun tarih ve saati seçip söylerseniz eğer rezerve edeyim diyorum. Tekrardan seçiyorlar, gönderiyorlar. İki seçenek sunabilirseniz çok sevinirim diyorum. Çünkü aynı anda birden fazla kişiye e, şeyi, ajandayı gönderdiğimden dolayı e, aynı tarih ve saati seçme olasılıkları da var. O yüzden iki seçenek sunabilirseniz eğer diyorum çok sevinirim. Yani iki seçenek seçip söylerseniz çok sevinirim. Tamam diyorlar falan. Genelde şu ana kadar şöyle söyleyeyim. Yani e, başvuru yapan aşağı yukarı bir e, elli kişi falan var. elli kişi şimdi daha şey yapmadım. Aşağı yukarı yarısına geldim. yirmi beşine falan mesaj göndermişimdir. Yani temasa geçmişimdir. E, yirmi beşte yirmi üç, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tanesi, şey, yani daha doğrusu cevap vermeyenler var. Yüzde olarak söyleyeyim ben size. Yüzde doksan beş şu anda. Hatta daha bile fazla şeyi. E, yüzde doksan, yüzde doksan, en az yüzde doksan beş randevu vermişim. Yani randevulaşmışız. Buluşacağız. E, etraflı teşekkür, bir, hem bir görüşme yapacağız, tanışacağız, edeceğiz. Hem de e, tam teşekküllü bir sunum kendilerine yapacağım. E, bu sizin de karşılaştığınız şeyler falan olabilir. Yardımcı olsun diye bu videoyu çektim. Tam zamanı aslında normalde şey, e, yani bugün video yapar mıydım bilmiyorum. E, bayağı bir şey var. Yoğunluğum var bugün. Bu ay kapanışı vesaire. İşte e, ekipten kimler kariyer, kimler bir sonraki hedefe ulaşmanın arifesinde, onları falan kontrol etmemiz önemli. E, şimdi demiş ki e, iyiyim, teşekkürler. Siz e, nasılsınız? Hani nasılsınız diye soruyorum. Nasılsınız diye sormuş. Peki nasıl bir iş yapıyorsunuz diye sormuş mesela. Şimdi bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum, hatırlatıyorum size. Şey diyorum ki, bu rotada ilerlemek sizin için de uygunsa ajandamı size göndereceğim ve size uyan tarih ve saati seçmenizi isteyeceğim. Ne dersiniz? Ajandamı göndermemi ister misiniz? Evet veya hayır diye bir soru değil mi bu? Evet hayır sorusu. Şimdi aday sana dönüp diyor ki, e, soruyla karşılık veriyor. İyiyim siz. E, peki nasıl bir iş yapıyorsunuz? Ne cevap verirdiniz arkadaşlar? Bir düşünün. Ne cevap verirdiniz? Ee, size e, ben ne cevap verdiğimi söyleyeyim. Ee, Zoom'da buluştuğumuzda sunumda detaylı olarak anlatacağım size. E, takvimi, ajandamı göndermemi ister misiniz? Ee, ne yaptım? Tekrar yaptım. Sorumu aynen tekrar ettim. Zoom'da buluştuğumuzda etraflı olarak anlatacağım. Size takvimi, ajandamı gönder- e, gö- göndermemi ister misiniz? Buradaki ana mantık şudur arkadaşlar. Not alanlarınız için söylüyorum. Şimdi e, ama işte nasıl bir iş olduğunu bileyim ki ona göre geleyim falan gibi bir dönüş yapabilir arkadaşımız, değil mi? Genelde öyle yapıyorlar. Yaptığında ben ne yapacağım? Aynısını yapacağım. Ana mantık şudur. Ben çok inatçı bir adamım arkadaşlar. Çok sade çalışır benim kafa. Çok basit çalışır. E, sıfır bir matematiğine yakın çalışır. Bir aday bir şeyi tekrar ediyorsa ben de aynı şeyi tekrar ederim.
Bir daha tekrar ederse ben de aynısını tekrar ederim. Bir daha tekrar ederse ben de aynısını tekrar ederim. Bu tekrar sonsuza dek devam edebilir. Çok dayanıklı bir insanım. Ee, tabii sonsuza dek devam etmez genelde. İki taraftan birisi, iki taraftan birisi pes edinceye kadar veyahut da aday sağ olun teşekkür ederim yani e, sağ olun e, kalsın e, diyene kadar buna devam ederim. E, aday dönüp der ki peki okey tamam şu tarih şu saat der. Veyahut da der ki e, bilgi vermediniz Yavuz Bey, yani o yüzden e, sağ olun teşekkür ederim kalsın. Ben de derim ki eyvallah sağ olun, siz, siz bilirsiniz nasıl isterseniz. E, ilgi durumu e, ilgi durumu olmayan bir insana bilgi servis etmeye çalışmak çok büyük bir hata. Şimdi sunum dediğimiz ortam detaylı bilginin adayla paylaşılacağı ortamdır. Ben de diyorum ki bir tarih ve saat konusunda mutabık kalalım, bir araya gelelim. Etraflı bir şekilde size bir sunum yapma niyetindeyim, ne dersiniz? Sunumda ona bilgileri, yani vereceğim bilgileri kalkıp benden şimdi önceden istemenin ve bunda ısrar etmenin bir e, anlamı e, var mı? Bana göre yok. Eğer bu konuda e, şey yani birbirimizi hak etmemiz gerektiğine inanıyorum ben. Adayla da öyle. Aday e, benim zamanımı hak etmeli. Ben adayın zamanını hak etmeliyim. E, ben seve seve adaya hayatımdan, ömrümden bir saat bağışlamayı, e, feda etmeyi e, niyetlediysem adaydan da bir, bir saatini feda etmesini isteyebilirim. Eğer aday bununla ilgili ön bir bilgi istiyorsa ön bir bilgi yok. Yani etraflı bir şekilde buluştuğumuzda e, konuşacağız. Bu sadece benim için mi böyle? Hayır. Televizyon reklamlarına bakın. E, ön bir bilgilendirme var mı? Hayır. Merak uyandırma vardır. Kısa bir bilgilendirme, hatta merakı tetikleyen bir bilgilendirme vardır. Ondan sonra arayıp siz işte ya biraz bir bilgi verir misin falan derse ne derler? Sizi e, şeyimize, showroomlarımıza bekliyoruz derler ya da ona benzer şeyler olur değil mi? Ya da banka mesajları gelir, işte şu kredi bilmem ne. Ondan sonra der ki şubemize bekliyoruz. Detay şubemize bekliyoruz. Detay verir misiniz biraz? Şubemize bekliyoruz. Detay verir misiniz biraz? Şubemize bekliyoruz. Showroom'umuza bekliyoruz. Bizde aynı şey geçerli. E, Zoom sunumumuza bekliyoruz şeklinde e, bir yaklaşım. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. E, bunun ötesinde e, şey yani bir şekilde ben bilgi kaçağı yapmam. E, sonuçta ben adayı bir bilgiyle tanıştıracağım. Hayatını değiştirebilecek bir bilgiyle tanıştıracağım. E, hayatını değiştirebilecek diyorum. E, bir bilgiyle kopmadım değil mi? Şurada bir şey oldu da.
Hayatını değiştirebilecek bir bilgiyle heh, tamam. Hayatını değiştirebilecek bir bilgiyle tanıştıracağım. Ee, internetin geliş gidişiyle ilgili bir sorun galiba var arkadaşlar. Onu bilemiyorum ama herhalde sorun herhalde şu anda yoktur diye düşünüyorum. Arada sırada bu sıkıntı şey yapıyor. E-mail giriyor. E-mail ekranı açılıyor da. Ben de şöyle bir şey yaptım. Ha, tamam herhalde. Evet, yani mantığı anladınız. Bilgi varsa bilgiyi servis ediyoruz. Kesinlikle bilgi kaçağı yapmıyoruz. Bizim net tarih ve saat e, konusunda mutabak, mutabakat var, e, mutabakatı öneriyor, önermiştik. Ajandamı göndermemi ister misiniz? Ajandayı göndereyim mi? Evet, hayır. Bana de ki hayır, okey, tamam, sıkıntı yoktur. Ya da evet. Ama onun dışında başka bir soru, soru sorarsan eğer benden alacağım tek soru ya da daha, benden alacağım tek yanıt şudur. Ajandamı göndermemi ister misiniz? Ajandamı göndermemi ister misiniz? Umarım faydalı olmuştur. Kısa bir şey oldu, video oldu. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun. Bay bay.